Tarık, bu mukaddes sarhoşluk, bu eşsiz rüya bitmesin istiyorum. Yanımdayken seviyordum seni. Uzağımda tapar oldum. Sen benliğimi kavuran bir yanardağ gibi alev alev aktın içime. Beni hatıralarımla baş başa bırakıp gittiğinden bu yana günlerim ve gecelerim seninle dolu. Kollarında eriyeceğim anın heyecanı içindeyim. Ayrılığımız aşkımızın alevi oldu. Senin yerinde olsam hep gülerdim.
<laughs> Neden Tarık?
Senden güzel, senden tatlı gülen bir kız görmedim ben.
Hiçbir şey sormayın bana. Bağırın, hakaret edin, dövün, öldürün isterseniz. Ama sebebini sormayın bana. Söyleyemem. Ölsem de söyleyemem. Söyleyemem! Sizi burada görünce şaşırdım.
Mektuplarını iade etmeye geldim.
Yırtıp atsanız ya da yaksanız daha iyi olurdu.
Yazık olurdu. Belki bir gün gene işine yarayabilir.
Zannetmiyorum.
İtiraf ederim ki güzel mektuplar. Her okuyan yazarına aşık olabilir.
Onları kimseye aşık etmek için yazmadım.
Merak ettiğim bir şey var. Hissetmeden ya da yaşamadan nasıl yazabildim bunları?
O kadar önemsemeyin. Okuduğum aşk romanlarından aklımda kalanları yazmıştım, duygularımı değil.
Romanlarda aşk yalanları bulunur. Seninkinde ise sımsıcak bir ifade var. Mesela, sevgili varlık. Beni hatıralarınla baş başa bırakıp gittiğin andan bu yana, günlerim ve gecelerim seninle dolu. Ayrılığımız aşkımızın alevi oldu. Bu satırlar aşkı tatmadan yazılabilir mi sence?
Bilmem. Niye yazılmasın?
Bu eşsiz rüya bitmesin istiyorum. Yanımdayken seviyordum, şimdi tapar oldum sana. Bu kutsal sevgin benliğimi kavuran bir yanardağ gibi aktı içime.
Ezberlemişsiniz mektubumu.
Hepsini satır satır ezberledim.
Neden?
Bırakın beni gideyim Tarık Bey!
Demin mektuplarını okuyan aşık olur sana demiştim. Ben de sana aşığım Süreyya. Hem de ilk andan beri.
Ne olur bırakın beni, oynamayın benimle!
Hayır yavrum, hayır. Oynamıyorum seninle. Aşığım sana Süreyya, aşığım.
Oh, neredeyse kalbim duracak. Dayanamayacağım bu heyecana.
Bu tatlı gerçeğe boyun eğmek mecburiyetindesin. Hem biliyor musun, beraber geçireceğimiz sadece yirmi dört saatimiz var.
Yirmi dört saatimiz mi var?
Evet. Tatbikata katılacağım. Kısa bir süre ayrılacağız.
O halde seni bırakmam bu gece. Yirmi dört saatin her saniyesini birlikte yaşayalım sevgilim.
Bil ki sen sihirli güzel gözlerinle ruhumu okşayan tatlı sözlerinle bitmeyen bir ızdırap yarattın gönlümde. Unutamam bu hicranı ömrümde. Hülyanla dolu, bak her şey mehtap deniz. Geceler yıldızlar sanki hepsi senden birer iz. Aşkın bir serap, sevgin bir masal oldu. Atılmış bir gonca gibi ruhum sararıp soldu. Ateşli dudakların yalnız benimdi. Titreyen kalbimin en güzel yeri senindi. En son hatıran, ilk günün sevinci, kirpiklerinden yanağıma düşen küçük bir inci. Ah!